İngiltere'de yapılan bir araştırma kalitesiz güneş gözlüğü kullanmanın göze verdiği büyük zararı bir kez daha ortaya koydu. İngiltere'nin Aston Üniversitesi'nde yürütülen araştırma sonuçlarına göre ucuz güneş gözlükleri gözleri güneşin zararlı etkisinden korumuyor. Aksine eğer güneş camları gözleri ultraviyole ya da mor ötesi ışınlardan yeteri derecede koruyamıyorsa gözlere daha fazla zarar veriyor. Araştırmayı yürüten Profesör James Wolfson bunun nedenini bilimsel olarak açıkladı.
The problem is because of the optics of the eyes, because of the lens the front of the eye, the light that comes in from the side gets magnified across the eye space side is magnified about 20 times
Sorun optikten kaynaklanıyor çünkü gözün lens tabakası önde bulunuyor. Gözlüğün kenarlarından gözümüze giren ışık lens tabakasından gözün arka kısmına kadar genişliyor. Yani gözün arka kısmı 20 kat daha fazla ultraviyole ışınına maruz kalıyor.
the eye. And at the same time, some of that light actually getting into the eye through the pupil, the dark part of your eye.
Araştırma sonuçlarına göre ultraviyole ışınlarına karşı tam koruma sağlayan gözlük takanlar göz hastalıklarına daha az veya daha ileri yaşta yakalanıyor. Aksi takdirde keratit veya katarakt gibi göz hastalıklarının ortaya çıkma riski artıyor.